Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup ses sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atakül'ün yepyeni görüntüleri bir dolu Kıdır Doğulu birlikte çekildiği yeni dizi Gecenin Ucundan'ın ikinci tanıtımı yayınlandı. İşte arkadaşlar sizler için tanıtımdan olan Neslihan müthiş karilerin bir şekilde derledi.